Benim karı değil mi bu?
Ne iş?
Benim karı değil mi?
Ne iş?
Ne zaman çıkmayı düşünürsünüz? Anlatmak, rahatlamak, bir şeyler yapmak ister misiniz?
Valla çıkarız, çıkarız, çıkarız Acun'la.
Şefim. Çıksanız da şöyle yakın zamanda vakit geçirsek birazcık.
Çıkacağız. Çıkacağız, çıkacağız. Alo.
Asayiş'in kuzeni.
Bozok.
Ben şu an iskele tarafındayım. Acun'la devriyedeyiz.
Çıkacak mısınız mesaide?
Mesaiden çıkarız. Yani bir yarım saat, bir saate yüksek ihtimal çıkarız diye düşünüyorum.
Yellow Jack?
Yellow Jack olur. Sorarım Acun'a. İsterse o da gelsin.
Bir sor bakalım. Yellow Jack yap.
Tamam çavuş.
Orada da bir iddia girelim.
Acun. Çavuş Harper aradı. Yellow Jack'te diyor bir şeyler değişmedik mi diyor.
Ne zaman?
Bu karılar bize trip atar bak, ben sana söyleyeyim.
Ne zaman işte, o yüzden ne zaman diyorum.
Bugün, Bugün işte.
Oraya gitmekte bir şey yok. Ben daha önce gittim oraya.
Ya gitmekte problem yok zaten. Bizim bu hatunlar trip atar, onu diyorum ben.
Ha işte o yüzden diyorum. Orada sadece erkekler yoksa benimki de atar da sadece erkekler yoksa birlikte gidelim.
En azından benimki atar yani.
Bizimkiler de alalım gidelim.
Arayıp sorsana bir. Ya çavuş.
Bir saatten sonra dönmez ama söylemediyseniz gidelim.
Bu Acun bu karı sormadan yapamıyor da ondan böyle konuşuyor yani.
Ya hadi oradan bunun. Sen sormadın mı bana ya? Hemen de satıyor beni ya.
Acun, Doğru mu?
Ara çavuşu sor diyor.
Acun dönmez.
Beni satıyor burada ya.
Yalan konuşuyor. Arayıp sorsana bir.
Ne olacak? Biraz otur.
<laughs> Ne olacak bir gün görme.
Geliriz ama <laughs> çok uzun sürmeyebilir çavuş. Çünkü biz...
Oo, kılıbık çavuş bu.
Ya hadi oradan.
Oo.
Bunun hesap saati geliyor, yaklaşıyor da.
Tamam. Gelin, ben departmandayım, gelirsiniz.
Allah'ım ne işlere kaldık be Allah. Tamamdır çavuş. Haberleşiriz.
Acun
Ne zaman Acun moralim bozuldu gibi. İstiyorsan gel.
Ne oluyor Bozok? Dur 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 çavuş. Ne oldu Bozok? Ne oldu? Çavuşun yanına.
Acun biz ne yapacağız şimdi ya? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin karı bir şey yapmaz. Siz her gün takılıyorsunuz. Ben geldiğim anda bu Lotus ne yapar biliyor musun?
Ya amına koyayım, neden okey veriyorsun o zaman?
İflahımı... İşte o topu sana atıyorum ki senin yüzünden. Ben Acun ısrar etti falan diyeceğim.
Topu bana niye atıyorsun? Konuşmayı öyle bir yapıyorsun ki sanki senin için her şey okey. Sorun bende. Bir an önce gidelim çıkalım, yarım saat oturalım çavuşla. Bunlar burada nasıl olsa sonra geri geliriz. Anca böyle bir çözüm bulabiliyorum. Her şey benim üstüme attığın için.
O zaman bak o zaman ne yapıyoruz Acun biliyor musun? Biz aslında mesaideyiz, tamam mı?
Hı. <laughs> Amına koyayım ya.
İhbar geldi, ihbar geldi, ihbarlara koşturduk. Tamam, sonra anca çıkabildik mesaiden. Şaka olsun.
Hayır ya, niye? Çavuşun bir işi varmış bizde. Gittik konuştuk geldik. Bu kadar basit lan.
Karılar yemez.
Niye yalan söylüyorsun oğlum? Ya yemelik bir şey yok.
Az tecrüben varsa olmaz bak. Tamam ben seni denedim bu arada.
Tam ne gerek var?
Bence de gerek yok yani. Bakayım ne kadar karına düşkünsün onu denedim. Yoksa asla gizlim saklım olmaz benim Lotus'tan.
Takılalım diyorsanız takılalım.
Açım.
Ben de tamamım.
Hiç ikna edici gelmedi ama.
Bak şu an farkındayım. Neyin farkındayım biliyor musunuz? Kimse sorun benden çıksın istemiyor. <laughs> O yüzden herkes tamamım diyor. Şu surata bak, şu surata. Ben bunu tanıyorum. <laughs> Tamam mı? Bir de şu var şimdi gittiğimiz zaman trip yediğinde de şunu diyecek. Ya Acun gidiyordu, onu yalnız mı bırakacaktım ya? <laughs> Diyecek amına koyayım. Aynen bu.
Lan şey deyin ya, al bana atın suçu, bana atın suçu.
Çavuş ben kimseye hesap vermem bu arada.
O ısrar etti. Sohbet etmemiz lazım deyin.
Acun'a söyleyeyim onu.
He, ben zaten senin o yönde olduğunu biliyorum. Seni tanıdığım kadarıyla da.
Tabii
Acun
Acun'a söyleyeyim.
tabii tabii.
öyle deyin.
Tabii tabii öyle.
Lan buralar yenilince güzel oldu ha.
Viski var, tekila var, vodka var, bira var, kokteyl var. Kozmopolitan, margarita.
Acun hala mı yazıyor?
Acun harbiden be kardeşim ya.
Görüyorum.
Ya sen bir kere yazdın sonra sessize aldın, bir daha da geri yazmıyorsun işte.
Kanıtlandı zaten.
Kardeşim yazacağım tabii, haber veriyorum. O kadar da atırsız
İkisi de aynı
Tamam.
olmayalım.
şeyi söylüyor ama farkında değiller.
Çok komik anlar anlattı Acun ya.
Başım ağrıdı ya Allah.
Ya bu sağımdaki adam benden daha çok titreyip benden daha az role girmesi peki.
Neye ya Acun sen ne anlatıyorsun kardeşim ya? Ne anlatıyorsun ya?
Ya o titriyorsa bile yansıtmıyor adam. Onun artık taktiğini bulmuş.
İşte iyi yansıt.
Orasını bilmem ben.
Tamam hocam.
Biz biralara çöktük galiba. Parasını <laughs>
Aa, denk geldiğimde söylerim.
Bu adamlar şimdi diyordur. Amına koduklarım geldiler, işçiler kalktılar.